Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, insanlarımız günümüz koşullarında o kadar suni gündemlerle hayatlarını, vakitlerini meşgul ediyorlar ki şaşmamak elde değil. Ekonomik gündemler, politik gündemler, sporla ilgili gündemler, magazinsel gündemler, dizilerle ilgili gündemler, altının, doların, dünyanın, makamların, mevkilerin, malın, mülkün sürekli günlük hayatta vaktimizi, zihnimizi meşgul ettiği suni gündemler. Elbette bunlar kendi meşru çerçevesi içerisinde konuşulur, oturulur, tartışılır. Bu problemler, sorunlar nasıl aşılır? Sıkıntılar nasıl giderilir? Daha iyi, daha güzel bir dünya nasıl kurulabilir? Bunlar konuşulabilecek şeyler. Ama bizim asıl gündemlerimiz asla bunlar değildir. Kur'an'ı okumaya başladığımızda şöyle ilk sayfaları açtığımız vakit hemen karşımıza Fatiha suresi çıkar. Fatiha suresini beş vakit namazını kılan bir mümin günde en az kırk defa okur ve orada Cenab-ı Hak asıl gündemimizi bize anlatır. Maliki yevmiddin der Cenab-ı Hak. Yani o din gününün, o hesap gününün, hesaplaşma gününün tek sahibi ve o günün sözünü söyleyecek tek meliki Allah'tır Celle Celaluhu. Dolayısıyla bizim değişmez ve asla unutulmaması gereken ana gündemimiz bir hesap ve hesaplaşma gününün olduğudur. Nebe suresi var Kur'an-ı Kerim'de. Diğer ismiyle Amme suresi. Cenab-ı Hak bu surenin son ayetlerinde der ki, Bismillah, Zâlikel yevmul hakk. İşte o hesap günü, o hesaplaşma günü, hak ve hakikat gününün ta kendisidir. فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ اِلَى رَبِّهِ مَآبًا. Kim dilerse Rabbine doğru gidecek bir yol tutsun. Dileyen Allah'ın rızasını, cennetini, onun hoşnutluğunu kazanacak bir ömür, bir hayat yaşasın. Dileyen de Allah'ın rızasını değil, gazabını ya da azabını üstüne çekecek. Cennetini değil, cehennemini kazandıracak bir hayat, bir yaşam tarzı, bir yol, bir yaşam biçimini seçsin. Dileyen onu, dileyen onu. Ama ahirette bir hesabı var bunun.
Kardeşlerim, bizler bugün iki şeyi asla unutmayacağız. Bir, Müslüman bir toplum olarak İslam'a aykırı, İslam'a ters gidişatlarımız nelerdir? Nerelerde İslam'a aykırı problemlerimiz var? Bunlar bizim ana gündemlerimiz. Her ne kadar diğerlerini meşru çerçevede oturup konuşabilecek isek ya da lüzumsuz, gereksiz, dünya ve ahirete faydası olmayan magazindir, spordur, efendim işte ekonomi gidecek mi, gelecek mi, ne olacak, ne olmayacak, politik gündemler, dizilerin gündemleri, bunları konuşmanın ne dünyada ne ahirette bize faydası yoktur. Ama biz kendi içerisinde yaşadığımız toplumumuzun ahlaki, İslam'a aykırı, Müslüman şahsiyetine ve kimliğine aykırı ne problemler var, ne sıkıntılar. Bir, önce bunu gündemimize sürekli almamız gerekiyor. Gençlerimiz bugün nereye doğru gidiyorlar? Gençlerimizin ahlaki durumu, genç kızlarımızın giyim kuşamları, evlatlarımızın, yavrularımızın sokaklarda, parklardaki tutum ve davranışları. İslam'a ne kadar aykırı problemler görmeye başladık. Haramlar zina zinaya doğru götüren şeyler. Ya da kız erkek ilişkilerinde İslam'ın ortaya koyduğu sınırlar ne kadar da rahat çiğneniyor. Ne kadar sıradanlaştı. Gayri ahlaki burada anlatamayacağımız tablolarla nasıl da böyle karşılaşıyor, nasıl sıradanlaştı? Gençler gayri ahlaki, ahlaksızca oturup tutum davranışlar içerisindeyken orada bir erkek veya kadın hiç görmemiş gibi çekip gidebiliyor. Ne olacak bu gençlerimizin, bu insanlarımızın hali? Adı Ayşe, Fatma, Ahmet, Hasan, Hüseyin iken adı Maria'dır, adı Elizabeth'tir, adı Michael'dır, Johnny'dir. Bu tarz şeyleri yapıyorsa zaten diyecek bir şeyimiz yok. Ama adı Ayşe, Fatma, Hasan, Hüseyin, İsa, Muhammed, Mustafa iken bunlar rahat bir şekilde işleniyorsa, onlar da bundan huzursuz olmuyorsa, imanları bunları huzursuz, rahatsız etmiyorsa bizim gündemimiz bu değil mi? Bunlara nasıl çare bulacağız? Her birimiz seksen dört milyon nüfusun tamamı. Bunları düşünmek zorunda değil miyiz? Çünkü bu biz değiliz. Nasıl oluyor da biz olmayan şeyler rahat işlenebiliyor? Öbür taraftan faizsiz artık neredeyse bir iş ve işlem kalmadı. Bu haramı ne kadar rahat işler hale geldik. Aileler ne kadar rahat hemen dağılabiliyor, parçalanabiliyor, boşanma oranları çoğalabiliyor. Birçok kalem sayabiliriz. Bunlar bizim şu dünya hayatı adına ana gündemlerimiz. Bu bir. İkincisi, Ölüme, toprağın altına ne kadar hazırız? İşte zâlikel yevmul hak dedi ya Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. O hak gün, o gerçek gün, hesap günü, hesaplaşma günü, an be an bize yaklaşan, saniye be saniye, nefes be nefes bize yaklaşan ahirete, ölüm ve ötesine, toprağın altına ne kadar hazırız? Kendimizi, neslimizi, ailemizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu ne kadar o güne hazırlıyoruz? Çevremizde iletişim içerisinde olduğumuz kardeşlerimiz, akrabalarımız, komşularımız, oturup kalktığımız insanlarla ne kadar o ana gündemi konuşuyoruz? Allah Resulü Aleyhisselam diyor ya, lezzetleri acılaştıran ölümü çokça anınız. Ağzımızın tadını bozacak olan ölümü düşünün, kefeniniz biçilmiş, düşünün teneşir tahtasının üzerine uzatılıp yıkanan sizsiniz, salası okunan sizsiniz, tek başına kabre defnedilen sizsiniz ve siz ve ameliniz, siz ve davranışlarınız, siz ve koltuğunuzun altına konulacak amel defteriniz, sicil dosyanız. O güne ne kadar hazırız? Ölümü ne kadar hatırlıyoruz? Mezara gidiyoruz, en yakınımızı defnediyoruz ama orada da suni gündemlerimizi konuşuyor isek, işte ekonomi, politika, sporu falan konuşuyor isek biz ölümü hatırlamıyoruz demektir. En yakınımızı defnediyoruz ama ibret almıyor isek, ellerimizle kürekle toprak üstüne atıyoruz ama oradan çıkar çıkmaz yine dünyalık şeyleri konuşuyor, düşünüyor isek biz ölümü hatırlıyor değiliz, ölümü unutmuşuz demektir. Çünkü ölümü hatırlamak demek öbür tarafta bizi sırattan geçirecek, amel defterimizi sağımızdan aldıracak, kabrimizi cennet bahçesi, ahiret ve akıbetimizi cennet kılacak, bizi cehennem, nar ve azabından kurtaracak amellere sımsıkı sarılmak, ibadetlere sımsıkı sarılmak, Müslümanca kulluk ödevlerimizi yapmak ve Allah'ın haram kıldığı, Resulünün yasakladığı her türlü küçük veya büyük günahlardan, kötülüklerden sakınmakla ölümü hatırlamış ve ölüm ötesine hazırlanmış oluruz. İşte bizim ana gündemlerimiz bunlardır. Bu gündemler ne kadar günümüzü, ortamımızı, zihnimizi meşgul ediyor. Lütfen günü geçmeden her birimiz bunun üzerinde ciddi, samimi ve derin derin düşünelim. Yoksa ölümle burun buruna, Azrail ile burun buruna geldiğimizde bunları düşünmenin bize hiçbir faydası olmayacaktır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.